Herkese merhabalar arkadaşlar. Ee, neredeyim bilin bakalım. Ee, dağa çıktım. Ee, videomu like atıp abone olmayı unutmayın. Şimdi geçeceğim. Hah.
Şimdi telefon tut ha.
Bakayım.
Dikkat telefon tut. Kesin tut. Ah yılayım yılayım.
Naylon abinde. Oh! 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 Arkadaşlar ben bayağı sarsıldım. Bir kez daha ben alayım. Çünkü ben hiç olmadı. Dede, ben bir kez daha alıyorum. Doğal kay doğal kayak merkezi işte. Ben bir kez daha alıyorum, sonra sen de iki kez.
Hayır.
İyi tamam.
Üç kez. Sırayla.
Tamam.
Geldi.
Ha, arkadaşlar şuradan kaydım.
Geldi geldi. Geldi geldi. Buradan başlıyor.
Fena bir şeydi. Hadi sen de kay, ben seni çekeceğim.
Arkadaşlar.
Bak.
Arkadaşlar sıra sıra bende. Nasıl olacak bilmiyorum.
Onda fena kayıyor.
Sen de hazır hazır ya. Hazır ya yani. Hazır ya.
Arkadaşlar kardeşim kayana kadar kendimi göstermeyeceğim.
Gö gösterirse telefon gider.
Gel Göktuğ'a.
Hadi hadi.
Göktuğ'a gel. Bak ben gidiyorum, beni çek.
Ne?
Ben gidiyorum, beni kim çekecek?
Ben.
Hadi çek bakayım. Bak şimdi ben nasıl gideceğim. Bak şimdi ben uçacağım şimdi.
Tamam. Arkadaşlar burada durmam lazım. <laughs> Dede yeter. Arkadaşlar dedemi gördünüz, bayağı ileri gitti. Ve arkadaşlar şu an hava feci oldu. Ee, gördüm dedemin ne kadar ileri gittiğini. Ve şu an kar yağıyor.
Şurayı.
Tamam.
Evet arkadaşlar video devam ediyor. Bu sefer dedem kaydıktan sonra e, dedem yukarı çıkana kadar videoyu durdurdum siz sıkılmayın diye. Şimdi sıra kardeşinde. Evet kardeşim kayıyor.
Ayaklarını kaldır, ayaklarını kaldır.
Ayaklarını kaldır. Allah. Arkadaşlar ben düşüyordum. Durdur kendini.
Gel hadi. Nasıldı?
Nasıldı ama?
Güzel miydi?
Evet arkadaşlar şöyle güzel.
İn bakayım şuradan.
Evet arkadaşlar sıra bana geldi.
Hazırlıyorum.
Hazırlanıyor. Ve bineceğim. Aa,
Biraz ileri gel koçum.
geldi.
Şuradan da tut iki elinle.
İki elimde değil, elimde kamera var.
Tamam. Biraz geri yaslanıyorsun.
Aa! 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 Ah! Ah! Arkadaşlar gözlük almam lazımdı. Oh. Arkadaşlar onlar oraya kadar gidiyor, ben. Ah! Anca buraya kadar. Ah! Ah! Oh, bayağı kaygan. Oh.
Sıra benden mi koçum?
Ben de.
Senden tamam gel.
Ben de sen.
Tamam gel hadi al da gel. Islatma ama her tarafını.
Zaten.
Gel.
Dede.
Efendim.
Buradan başlıyor buradan.
Şimdi kardeşim kaysın. Sonra videoyu durduracağım ben. Sonra sen kay, kardan adam yapalım.
Tamam gel.
Evet.
Ama akşam soğuk.
Evet. Evet arkadaşlar sıra kardeşimde. Geliyor. Woo! Bayağı hızlandı, yoldan çıktı. Evet arkadaşlar ben buradayım. Dedeme dedim kardan adam yapalım ama şu an e, kar yağışı daha hızlandı. Şimdi sıra dedemde, sonra ben de kayacağım. Sonra videoyu bitireceğim. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın.
Geliyorum.
Gelebilirsin.
Geliyorum.
Oo arkadaşlar dedem de iyi gidiyor. Arkadaşlar kameradan görünmüyor olabilir ama yani dolu gibi yağmaya başladı artık.
Harika harika.
Evet arkadaşlar bu turda dedeme veriyorum. Dede şu an video başlatılır. Ben hızlıca gidiyorum, sen öyle beni çek.
Torunlarla kayak keyfi. Erzincan'dayız. Üzümlü'de Tepe Boynu diye bir mevkimiz var. Çocukluğumuzda da burada hep kayardık böyle. Helal, helal, helal. Kaç önünden. Çok hızlı gitti tabii.
Güzel çıktım.